Merhaba arkadaşlar, herkese Ters Motorcu'dan selamlar. Bugün Çubuk Karagöl'e gidiyoruz. Şu anda da havaalanının yanından geçiyoruz. Biliyorsunuz havaalanı yolunun orada gidiliyor Karagöl'e. Hatırladığım kadarıyla şehrin içinden geçip o şekilde gidiliyor. Nasıl gidiliyor ki acaba? Şuradan mı gidiliyordu, oradan mı gidiliyordu? Karagöl yirmi sekiz kilometre diyor. kırk bir, yirmi sekiz daha altmış dokuz. Yaklaşık bir on beş kilometre sonra varmış olacağız. Yollar beklediğimden güzel ve virajlı çıktı. En son geldiğimizde çok fazla taşlıktı yollar ama yapılıyordu bir yandan da. İnşallah sonuna kadar yapmışlardır. Ankaralı motorculara güzel bir pist havasında Gidip gelecekleri bir yol kazandırmış tır umarım. Belediye ya da işte karayolları ekipleri. Hava soğuk. Güneş var. Güneşe aldandık çıkmışız deriz. Valla boş günümüzü bu şekilde değerlendirelim. Biraz çekim yapalım. Malum en son Bolu Yedigöller'den bu yana uzun yola çıkmadık. Burası da uzun sayılmaz. Bir, bir buçuk saatlik bir yol. Güzel virajlı bir yol. Manzara nasıl arkadaşlar? Bence manzara gayet güzel. Kış manzarası olarak tabii. Yazın da bir ayrı çekeriz. Aradaki farkı da yan yana verir gösteririz resimlerle. Burası Kuruçay Köyü'ymüş. Bir dere yatağı. Kirli bir dere yatağı. Buralarda tabii yazın piknik yapıyorlar ve getirdikleri tüm poşetleri de atıyorlar. Öyle bir alışkanlığımız var.
Avrupa ülkeleri niye temiz? Çünkü ne bizim kadar kalabalıklar, ne bizim kadar çöplerini sağa sola atıyorlar. E, temizlemesi de nispeten daha kolay oluyordur onlar için. Evet arkadaşlar, şuraya uygun bir şekilde park ediyoruz ve kaskımızdaki kamerayla dolaşacağız. Evet arkadaşlar, Çubuk Karagöl'deyiz. Çubuk Karagöl'de bayağı bir şeyleri değiştirmişler. beş yıl falan olmuştur herhalde en son geleli. Şimdi bayağı bir yerlere bir şeyler döşemişler. Normalde buralarda hiç öyle bir şey yoktu. Şuraya tahtadan bir şey yapmışlar. Çocuk bahçesi yapmışlar. <laughs> Parka çevirmişler yani. Koca piknik alanını. Gene ama insanımız yersiz yersiz şeyler yapmış. Kendi kafasına göre. Evet. Yazın çok kurbağalar burada bıraklarda, hatta kenarda oturanlar bıraklama sesinden aşırı rahatsız olurlardı, taş atarlardı. Kurbağalar kaçsın diye ama o da bir çözüm değildi sonuçta.
Evet arkadaşlar, Karagöl'ü gezdik. Son bakışlarımızı yapalım. Gölün çevresinde bir tur attık. Biraz taşlıklara tırmandık. Tabii bunların hepsi kamera çektiyse, çekmediği yerlerde olabilir.
Eski düzeni değişmiş. Eskiden biraz daha böyle doğal hali vardı. Şimdi çocuk parkı, iki tane bilmedim kapısı, yeni yapılan bir şeyler var. Evler var. Bir belki tuvalet olacak, biri sosyal alan olacak. Yani biraz o doğallığı bozulmuş gibi ama gene de güzel. Belki onlar tam bittiği zaman daha da böyle şey olur, şenlikli olur. Ama doğayı işte bizim kendi keyfimize göre değiştirmemiz, doğallığı bozmamız, yani şehir içi bir parka çevirmemiz. Hmm, ağaç mantarı onlar değil mi? Bunlar ağaç mantarı mı? Ne onlar? Evet, ağaç mantarı gibi bir şey onlar. Bence çok sağlıklı düşünceler değil. Sıkıntılı işler. Son kez bir bakalım ve güle güle diyelim. Şimdi dönüyoruz. Eve dönüş yolculuğu başlasın.
Wow, wow, wow. Vadiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Aa, kartallar mı onlar? Ne onlar? Görüyor musunuz arkadaşlar? Akbaba mı kartal mı onlar? Akbaba bunlar. Gagalarını ben seçebiliyorum ama siz seçemiyorsunuz. Doğal yaşam. Dolanıyorlar. Akbabalar. Yuvaları mı buradaki acaba? Ne var? Üç oldu akbabaların sayısı arkadaşlar. Bu iyiye mi işaret, kötüye mi işaret? Hı?
Free your